Yine Rabbimiz ne buyuruyor? Estağfirullah, Bismillah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Bomba patlatsınlar diye yaratmadım. Zina etsinler diye yaratmadım. Kumar oynasınlar diye yaratmadım. Bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Kulluk nasıl olur? Kulluğu Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz birçok ayetinde bildiriyor. Hududullah. Hududullah'ı biliyoruz mu? Duyan var mı? Hududullah nedir? Var mı bilen? Grenze, hudut. Türkiye, Bulgaristan, Fransa, farklı farklı ülkeler hepsinin de bir hududu var, Grenzesi var değil mi? Hududullah. O hududu geçtiğiniz zaman ne oluyor? İzinsiz bir şekilde geçtiğiniz zaman polis geliyor hemen komaya diyor. Gel buraya diyor. İşte Rabbimizin de öyle hudutları var. Hududullah. Nedir o hududullah? Nedir o hududullah? Allah'ın haramları. Zina, küfür, içki içmek. Aklınıza ne geliyorsa. O hudutları geçmeyin diyor. O hudutları aşmayın diyor. O hudutları aşarsanız esfele safilin olursunuz diyor. O hudutları aşmazsanız eşrefi mahlukat olursunuz diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. O zaman ne yapacağız genç kardeşlerim? Hudutları koruyacağız. Hududullah'ı korumamız gerekiyor. Rabbim inşallah sınırları koruyanlardan eylesin.